Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün bir adam 10 hesap videosu, 10 hesap klan savaşı videosunu çekiyorum arkadaşlar. Fazla video uzun olmasın diye yine 4 tane hesap bıraktım üçlenmeyen. Geri kalanını üçledik. Şöyle gelelim arkadaşlar, hiç lafı uzatmayayım. Gelelim şuna, şu köye saldıralım. 12 tane çarpmayan var. Şimdi ne yapacağız? Bunun ortası çok güzel. Ortayı maxlamış. Her şeyi maxlamış da bu max bir 10 belediye gibi bir şey gözüküyor ama. Bakalım. Evet, şimdi nereye saldıralım? Şuradaki hava püskürtücülerini almam lazım. Onlar sıkıntı yaratabilir. Bunun belediye binasında ne çıkacak? Ejderha çıkıyor mu acaba bundan? Yok, çıkmadı bir şey. Ay yanlış şeyi başlamak. Kral barbarı bastım ya. Özel gücünü bastık ya. Bakalım ne yapacağız? Üçleyebilecek miyiz köyü şu an? Şu an şu hava savunmalarını almış gibiyiz. Hava savunmaları gitti. Ortaya doğru gidiyoruz. Ama orada tekli cehennem kuleleri benim ejderhaların içinden geçebilir. Bu arada kaya balonu şey oldu ya. Kaya balonu patladı. Okçu kraliçe cehennem kulesine kilitlendi. Diğer cehennem kulesi de gitmek üzere. O da gitti. İki sayıları kaldı. Ortada ne kaldı? Gizli Tesla'lar var. Şu okçu kraliçenin özel gücünü kullanmam lazım. Yoksa okçu kraliçe ölecekti. Bir X sayı kaldı. Bir de orada zorlayabilecek bir tane gizli Tesla var. Şu ejderhalar köyde ulaşırsa biraz sıkıntı sanki. Ya ayrılma. Bu ejderhaların da böyle saçmalığı var. Şimdi o X sayı tek tek, ah o da gidiyor. X sayı tek tek avlayacak hepsini ya. Ya X sayına kenetlen ya. O cehenneme, cehennem ya. Cehennem diyorum. Ejderha. Ha ejderha. Aha o sefer de gizli taşı vuruyor ona. Şu an 3'te 1 canı kaldı. Şu iki ejderha da gitti. Eyvah. Ya şaka mısın ya? İki tane bombaya yakalandık ya. 97'ye kaldım ya.
Çok kötü oldu. Bunu başka bir hesapla yıkmam gerekecek. Geleyim şu köye bakayım. Güçlü biraz daha. Şu köyü almaya çalışacağım. Diğer <clears throat> ana hesabımı onda şey almaya çalışacağım. 3 ile 4'ü. Şunu da alalım. Tamam. X sayını alalım. Onu da aldık. Bu biraz düşük köy gibi ama böyle saçma sapan köylerden saçma sapan bir şey oluyor ama bu arada ağır savunmalar gittiği için biraz da kolay olacak sanki. Ama ortada bir tane kartal topu var. O sıkıntı yaratabilir biraz. Şu ortaya doğru direkt gitmezsek. Burada bu arada her şey bir seviye sanki lan bunun. Sanki video çekiyor. Öyle bir kanal gibi, hesap gibi. Biliyorsunuz arkadaşlar her şey yani bir seviye savunma bir serim var. Onun gibi <laughs> her şey bir seviye yapmış. Yakında onun videosu da gelir. Hatta bu videodan sonra onun da videosunu belki çekerim. Yani peş peşe yani bir gün aralıklarla üst üste gelebilir videolar. Bu aralar çok şey oldu, video gelmedi. Yani uygun ortam olmadı. Bir de hesabı yani fazla ganimet kasamadım. Çünkü tek hesabım yok. Bir sürü hesap var. Hangisine ganimet kasacaksın, hangisinin oynayacaksın? Yani bir iki hesabın olur. Hadi neyse. Hadi üç hesabın olur. Neyse de 17 mi? Kaç hesabım var la benim? <laughs> Her neyse, burada bir şey var mı? Gelelim ana köyümüze gidelim. Ana hesabımızda bir de savaş yapalım. Evet, ana köyümüze, ana hesabımıza gelmiş olduk. Evet, gelelim. Abo. 4 duruyor. 4 duruyor. 1 duruyor. 2 duruyor. 3 duruyor. Şuna bir bakacağım. Şunu ben bir alayım.
Olmadı başka hesaplarla da diğer köye saldıracağım. Şu ortaya alayım ilk de. Evet. Şunu alacağım. Şu hava savunmasını alalım. Evet, gelelim. Şu hava savunmasını da almaya çalışacağım. Onu alıyoruz galiba. Aynen aldık. Şuradan ejderhalar atayım. Şuradan o kral barbar, ok, sonra okçu kraliçe diyecektim. Söyleyemedim. Şunu atacağım. Koruyucu atalım. En arkadan da şampiyon gelsin böyle. Şunları dondur. Şu koruyucuya basalım. Bu köy rahat alacağız sanki. Çünkü bayağı düşük bize göre. Abo ben niye şeye saldırmadım? Bire niye saldırmadım? Maçı sattık arkadaşlar. Pardon. Klan savaşını sattık. Şaka gibi. Ben ne yaptım? Ben bunu niye saldırdım? Ben aklım nereydi ya? Tüh. Yoksa ben saldırdım mı ya? Bir dakika arkadaşlar dur. Bir dakika. İnşallah saldırmamışımdır. Oo. Arkadaşlar <laughs> biraz yorgunluk var. Benim beyin iyice gitmiş galiba. <laughs> Ulan diyorum, ben diyorum niye bire saldırmadım diyorum. Arkadaşlar bir 5 dakika geri gidelim. <laughs> Yoksa Allah Allah, ben niye düşündüm ki acaba ya? Allah Allah. Şaka gibi. Neyse biz şu bire saldıralım. Birden <laughs> bir iki yıldız alırsak, yüksek yüzdeli bir iki yıldız yani kötü alırsak bu savaş bizimdir demektir. Bakalım ne olacak. Evet. Şuradaki X öyle alamayacağız ya. Vay anası. Bu köy Max'a yakın bir şey ya. Şuraya baksana, X sayıları, mix sayıları her şey dizmiş böyle Kral Bar şeyin oraya. Şurada da kesin şey var ha. O gizli Tesla'lar nereden biliyorum? Şu koruyucunun gücünü kullanalım. Şu belediye binası canlanmasın. Allah, Kral Barbar gidiyor da sana. Şu an bir yıldız aldık.
En kötü 2 yıldız almamız lazım. Bu köy bayağı max'a yakın. Gördüğünüz gibi her şey benden şu an iyi. %54 oldu. 2 yıldız oldu. Hadi biraz daha gayret, biraz daha alırsak biraz şansımız olur. Şunu okçu kraliçenin özelliği gücünü kullandım. %65 67 oldu, güzel. 68, 77. Hadi 70. 69 da bitti. %69 2 yıldız. Yani %69 2 yıldız. Bir belediye binası 4, bir de biri kaldı. Biri alacak bir hesabım olmadığı için 4'ü de 3 dersem 29 en fazla olur. Yani rakibin birincisi benden %69'dan ve 2 yıldızdan fazla alırsa savaş onundur. Artık hani hiçbir şey yapamayız. Hiçbir şey yapamam kısacası. Her neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki Clash of Clans videolarında görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Bay bay.